Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir İngiliz keki tarifi paylaşıyorum. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İlk olarak çırpma kabıma 3 tane yumurtayı aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ettim ve güzelce çırpıyorum. Ben bu keki yaparken mikser kullanmadım. Siz dilerseniz kullanabilirsiniz. Çırpma teliyle güzelce gördüğünüz gibi şeker eriyene kadar çırptım. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü 200 milim. Bardak ölçüsünü ve malzeme listesini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Toplamda 2 su bardağı da un ilave ediyorum. Ve 2 yemek kaşığı nişasta. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ilave ettim. Bunları da güzelce çırpıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kek harcımız bu şekilde, kıvamı bu şekilde oluyor. Tamamen çırptım ve hazırladım. Şimdi dikdörtgen bir borcam kullanıyorum ama çok büyük değil. Borcamımı önceden yağladım. İçerisine kek harcımı ilave ediyorum. Kek harcımı boşalttıktan sonra her tarafını eşit bir şekilde olacak şekilde yaydım ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyorum. Şimdi kek harcımız pişerken biz de çikolatalı sosunu hazırlayalım. 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı da kakaoyu ilave ettim. Şekerim eriyene kadar ısıtacağım. 1 tatlı kaşığı da tereyağı. Çok fazla kaynatmıyoruz. Sadece şeker eriyene kadar ısıtıyoruz. Şimdi güzelce karıştırıyorum ve ocağıma alacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok fazla sıcak değil. Sadece şeker eriyene kadar ısıttık ve üzerine 50 gram kadar çikolata ilave ediyorum. Bunu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum çikolatanın tamamen erimesi için.
Şimdi çikolatamız tamamen eridi. Bunu bir tabağa alıyorum. Şimdi kekim de pişti, soğudu. Ben bayağı bir soğuttum. Tamamen soğuk olması gerekiyor, yoksa parçalanabilir. Kekimi önce ikiye, sonra her parçayı da ikiye olacak şekilde bölüyorum. Ben böyle küçük kareler şeklinde yaptım. Siz dilerseniz üçgen de yapabilirsiniz veya daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde hazırladım. Tabağıma da bir su bardağı da Hindistan cevizi koydum. Onu da yanıma alıyorum ve kekimi borcamdan çıkartıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir parça çıkartacağım şimdi. Kekimin dört bir tarafını önce çikolatalı sosa batırıyorum. Daha sonra Hindistan cevizine buluyorum. Ben bu şekilde bütün kekimi hazırlayayım.
Şimdi bütün keklerimi ben bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi size ne kadar yumuşak ve lezzetli olduğunu göstereceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.